Globalleşen dünyayla birlikte birbirine bağlı ekonomiler yaşanan ekonomik krizle birlikte işsizliği de beraberinde getirdi. İş bulmak her geçen gün daha da zorlaşınca işini kaybetmek istemeyenler de başlarına ne gelirse gelsin sesini çıkaramaz oldu. Eğer yaşadığınız yer İngiltere ise bu konuda kendinizi çaresiz hissetmenize gerek yok. Yapmanız gerekenler konusunda bilinçli olduğunuz sürece başınıza gelenleri anlatmak da bir o kadar kolay oluyor. Yeter ki atacağınız adım sizin için en doğrusu olsun. Çalıştığınız iş yerinde koşullarınız ne olursa olsun başınıza bir kaza geldiğinde herkesle eşit haklara sahipsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma dair endişeler nedeniyle yanlış adım atmamak son derece önemli.
Bir iş yerinde çalışıyorsanız işverenin e, çalışanlar açısından e, güvenlikli bir çalışma sistemi yaratması gerekiyor. İşçilerin gidip geldiği e, noktaların veya yerlerin temiz olması gerekiyor. E, Bir şekilde işverenin o iş yerinde gerekli bir e, risk değerlendirmesi yaparak işçilerin güvenlikli bir şekilde çalışması için gerekli tedbirleri alması gerekiyor. Eğer bunları almazsa ve bunun sonucunda da yaralanırsa işçiler bundan dolayı tazminat talebinde bulunabilirler. Ee, Birkaç örnek vermek gerekirse mesela e, diyelim ki e, bir iş yerinde belli bir yerden belli bir noktaya gitmeniz gerekiyorsa çalışmak için ve o noktada eğer e, temiz tutulmamışsa, kaygansa veya yere bazı şeyler dökülmüşse ve buna rağmen bunlar temizlenmemişse siz ve bunlara takılarak düşmüşseniz bundan dolayı tazminata başvurabilirsiniz. Yine aynı şekilde başka bir çalışan bir kişi sizin e, hareket alanınızın çevresinde e, bir e, e, herhangi farklı bir e, madde bırakmışsa ve siz bunun üzerine basarak e, düşmüşseniz ondan dolayı e, tazminat alabilirsiniz. E, kazaların büyük bir çoğunluğu da kullanıldığı, kullanılan araçlar açısından e, kaynaklanıyor. Mesela kullandığınız araçta herhangi bir sorun varsa veya o araç bozuksa veya o araç tamir edilmemişse veya size o konu o aracı kullanmak için gerekli eğitim verilmemişse onu kullanırken kaza geçirirseniz gene tazminat talebinde bulunabilirsiniz. Diyelim mesela bir yeni bir yere iş başladınız. Size tehlikeli bir aracı kullanmanızı istediler işinizi yapmanız için. Mesela hızar makinesi ve onu nasıl kullanacağınızı bilmiyorsunuz. O gün deneyimli olan usta orada değilken size bu işi yaptırırlarsa ve kaza geçirirseniz bundan dolayı tazminat alabilirsiniz. Bu hızar makinesi olabilir, kahve makinesi olabilir, başka kullanacağınız herhangi bir kesici alet olabilir veya eğer inşaat sektöründeyseniz başka farklı bir araç olabilir. Yani eliniz iş yapmanız için ne gerekiyorsa kullanmanız ve kullanmanız için gerekli aletin düzenli bir şekilde bakımının yapılması gerekiyor veya bozuk olmaması gerekiyor veya bilmiyorsunuz nasıl kullanacağınızı, onun için gerekli bir eğitimin size verilmesi gerekiyor aleti kullanmanız için.
İşin uzmanına danışmak başınıza gelen kazadan aldığınız zararı en aza indirmenizi sağlayabilir. Ama unutmayın, sizin de kaza sonrası yapmanız gerekenler var.
Öncelikle o e, iş kazasının e, kaza defterine kaydedilmesi gerekiyor. E, Birçok şirket, büyük şirketler zaten böyle bir sistemi var, bunu yapıyor, yapıyorlar ama küçük şirketlerin büyük bir çoğunluğunda kazayı kaydetme diye gibi bir alışkanlık yok. Böyle durumlarda kazayı bildirdikten sonra hastaneye veya doktora gittiğiniz zaman muhakkak kazanın nerede olduğunu belirtmeniz gerekiyor veya menajerinize bunu bildirip kazanın onlara report edildiğini veya bildirildiğini kaydetmeniz gerekiyor. Bu açıdan da <clears throat> bazı şirketlerde zorluklar yaşayabilirsiniz. Çünkü ne yazık ki bazı şirketlerde ya yeni başladıkları için ellerinde herhangi bir delil yok orada çalıştıklarına ilişkin veya kaçak çalışıyorlarsa, kaçak çalıştıkları zaman da korkuyla çok ciddi kazalar geçirmesine rağmen hastaneye gittikleri zaman ne yazık ki kazayı başka bir yerde geçirdiklerini, başlarına belaya girmemesi için söyleyen birçok insan var. Ee, bizim buradan mesajımız, kaza geçirdiyseniz veya kaçak bile çalışıyor olsanız veya yeni başladınız, henüz başladığınıza dair herhangi bir bildirimde bulunmadıysanız e, korkmanıza gerek yok. Çünkü e, tek başına sizin kaza geçirmeniz tazminat almanız için geçerli. Kaçak çalışmanız veya yeni başlamış olduğunuz için içeriye bildirmemeniz e, herhangi bir e, engel değil tazminat almanız için. E, ama şunu yaparsanız tabii ki çok büyük bir zorlukla karşılaşacaksınız. Diyeceksiniz ki diyelim ki e, yerin temiz olmasından da düştünüz, ayağınız kırıldı. Ama hastaneye gittiğinizde dediniz ki ben evdeki merdivenlerden düştüm, ayağımı kırdım. Ondan sonra bunu tekrar ispat etmemiz çok zor olabilir. O yüzden kaza geçirdiğinde kafanızda herhangi bir şüphe varsa e, bu e, olayla ilgili ne yapabilirsiniz ki korkarak hastaneye gittiğimizde başka bir şey söylemeye eğiliminiz varsa muhakkak uzman bir kişiye danışın, arayın. Biz size neler yapmanız gerektiğini, e, zaten kaygılanmadan bu süreci nasıl atlatabileceğinizi belirli. O heyecanla, tabii ki o ağrıyla belki bunu düşünemeyebilirsiniz veya işvereni size hemen apar topar alıp sizinle birlikte gelip, hatta bazıları İngilizce de bilemiyor, hastaneye götürüyorlar, o da onun yerine konuşuyorlar. Böyle oldu, şöyle oldu e, şeklinde. Ona da e, izin vermeyin. E, e, ben bizimle işbirliğine girin, bunu iş yerinde kaza geçirmediğinizi söyleyin e, deyip deyip de orada hastanede e, sizin adınıza konuşmasına kesinlikle izin vermeyin. Çünkü daha sonra pişman olduğunuzda o kişi zaten ben seni hallederim, maaşını öderim dedikleri zaman birçoğu zaman, çoğu zaman deneyimi olmadığı ve sonra pişman olduğunuzda iş işten geçmiş olabilir. O yüzden pişman olmadan önce doğruysa neyse onu söyleyin. Ondan sonra size yardımcı olacak şeyler, e, ki kuruluşlar kesinlikle olacaktır. Sadece e, kendinize e, güvenin, e, başkalarının sizi yönlendirmesine izin vermeyin.
E, herhangi bir biçimde kaçak çalışıyor olsanız bile o ayrı bir olay. Onunla ilgili gerekli tedbirler farklı bir biçimde ilgilenecektir ama sizin tazminat alma olayınız tamamen farklıdır. E, sizin yanlış yönlendirilmesine, yönlendirilmesine izin vermeyin.
Sadece çalışanlar değil elbet görünmez kazanın kurbanı olan. İş yerlerinde verilen hizmeti alanlar açısından da durum pek farklı değil. En az çalışanlar kadar hizmet almak için gittikleri iş yerlerinde başına kaza gelenler de belli haklara sahip.
Bir iş yerinin kendisinin hizmet verdiği kişileri de e, yaralanmadan onlara hizmet vermesini sağlaması gerekiyor. Diyelim ki bir iş yerine girdiniz, o iş yerinin merdivenlerinden çıkıyorsunuz ve orada kaza geçiriyorsunuz. Onun, o işveren bundan sorumlu olacaktır. Bunu çok büyük e, marketlerde zaten görüyorsunuz. Diyelim ki büyük bir markete gittiniz, büyük markette yerlere bir şeyler dökülmüş, ondan dolayı kayıp düştünüz. Yine bundan dolayı tazminat alabilirsiniz. Veya büyük bir süpermarkete gittiniz veya alışveriş merkezine gittiniz. Orada yere düşmüş olan bazı maddelerden dolayı düşmüş olabilirsiniz. Bundan dolayı tazminat alabilirsiniz. Ee, buzlanma olabilir. Kış geliyor yavaş yavaş. Ee, park ettiğiniz ve park etmenizle yürüme arasında, e, düş-, e, dükkana gitme arasında eğer buzlanma varsa buzlanmadan dolayı kayıp düşerseniz yine e, tazminat alabilirsiniz. Yani eğer birisi bir hizmet veriyorsa veya bir mal satıyorsa ve sizi oraya çekiyorsa, çektiği kişilerin de güvenliğinden sorumlu. Onların tabii onların bir biçimde kaza geçirmeden alışveriş yapmasını sağlamak zorundalar. Eğer yapamıyorlarsa, gerekli tedbirleri alamıyorlarsa bundan çok büyük olasılıkla sorumlu olacaklardır. Yine aynı şekilde bildirmek çok önemli. Kaza yaptınız, o hadi ben gideyim evime dediğiniz andan itibaren ispat etme olasılığınız neredeyse çok zor. Onun yerine kaza yaptınız, gittiniz oradaki menajere bildirdiniz, olayın nasıl olduğunu açıkladınız. Onlarla görüştünüz, ondan sonra doktora gittiniz ve burada bir kaza geçirmiştim, ağrılarım şunlar dediniz. Böyle bir durumda ise kaza, kazadan dolayı ispat yükünüzü çok rahatlıkla atlatabilirsiniz. Rahatlıkla e, bu olayı da ispat edebilirsiniz diye düşünüyorum.
İşinizi halletmek için gittiğiniz bir yerde başınıza sizin elinizde olmayan bir nedenle kaza gelirse bunun sorumlusu olan taraflar bedeline katlanmak zorunda kalabilir. Ama tabii burada da atacağınız adımın ne olduğunu bilmeniz önemli. Çalışan ya da müşteri, kim olursanız olun, görünmez bir kazanın kurbanı olduğunuzda uzmanından gelen bu seslere kulak verirseniz uğrayacağınız zarar sizi daha da az üzer. İşte bu yüzden atmanız gereken adımları doğru atıp gerisini işi bilenlere bırakmakta yarar var.